Ne yapayım anne?
Evet.
Açık yer bulamadık.
Aduk Sultan.
Bayağı gitmemiz gerekiyordu.
Sonunda aradığın, beklediğin, özlediğin, istediğin denize, kumlara kavuştun.
Açık yer bulamadık. Bir simitçi vardı. Oradan bari alak dedik. Orada kapalı.
Ah.
Bununla alakalı bir hayranlarının var mı bir söyleyeceklerin?
Yarın biraz daha şey geliriz ya. Temkinli falan geliriz.
Ah.
Ah mı?
Ve
D mi?
Hmm.
Evet.
şey var aslında.
Evet Aduk Hanım. Oo.
Denize giriyorum ben.
Buraların kraliçesi benim diyorsun. Aduk Sultan gidiyor.
Ee, biraz bayağı gitmemiz gerekiyordu. Dedim şimdi biz <laughs> bir saate, bir buçuk saat anca döneriz herhalde. Baktık yani yakın çevrede yok.
Çınar.
İşte bak bak
Kafa kimin? İşte. Plajlara geri dönen cemiyetin tanınan ismi
<laughs> Ankara'nın köylerinden gelen makine bu masada.
<laughs> Kırıkkale'nin Balışık'ın Hıdırşık köylü <laughs> başkan da ve Antalyalı olduğunu iddia eden ama gerçekte o da bir Hıdırşıklı ve küçük <laughs> ve küçük Hıdırşıklı.
Bu dışında. Bu da dışında.
Yok. Küçük
Kılcama.
Kızılcahamamlı.
He aynen. Kokmazlar.
Başkan da el sallayın. O zaman ben kendim de bir çekeyim. Finali de kimle yapıyoruz? Aduk Sultan'la. Yakalayamadım. Aha, bir tane daha geldi. Sheldon Efe. Paşam bir şeyler söyle.
Ada gel bacaklarını kuma sarayım.
Vah mı?
Ayağım.